Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu aracın motoruna ne olmuş biliyor musunuz? Öyle şaşılacak şey olmuş ki aklınız hayaliniz durur arkadaşlar. Dünyanın en ünlü ustası Hamido. <laughs> Arkadaşlar, zincir kırılmış, zincir. Motorun zinciri resmen kırılmış arkadaşlar. Kırılınca zincir kapağını da kırmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Zincirin kapağını kırmış ve altındaki kapağı da kırmış. Bunun yenisini bulamadık arkadaşlar. Bunu şu kırık olan bölümü, şurayı kaynakla yaptırdık. Şu şekilde. Ve bunun yenisini bulduk arkadaşlar. Şu kırık olan parçanın yenisini bulduk. Hem de orijinalini bulduk arkadaşlar. Tabi zinciri de Dayco olarak, sadece üst zincir Dayco olarak yenisini takacağız. Orijinal arkadaşlar Mobis'in egzoz tarafındaki bütün horozları kırmış. Bir de itecekleri boşaltmış. Bunların yenisini aldık. Takır takır toplayıp takacağız. Bu arabaya ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aracın zinciri kopmuş. Tek sebebi arkadaşlar, zincirin belli bir periyotta kilometresi var. yüz elli bin kilometreye kadar giden bir zincir artık değişmesi gerekiyor. Sabahları çalıştırdığınızda car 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 ses var, sonra ses kesiliyorsa bilin ki o sinyal ben size bir gün car car yaparım, bu şekilde olursunuz demek istiyor arkadaşlar.